Siyah Kalp yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Nuh iyileşsin, Sevilay ve Nuh kavuşsun diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Siyah Kalp dizisinde ters köşe sahneler izledik. Nuh konusunda gerilim iyice. Peki Nuh kurtulacak mı? Nuh iyileşecek. Bu konuda içiniz rahat olsun. Sevilay, Nuh'a kavuşacak. Dizimiz kısa süre içerisinde sezon finali yapacak ve yeni sezonda dizimizde Nuh kaldığı yerden devam edecek. Artık konumuz Meleğin hamilelik sahnelerine gelecek. Meleğin sancıları artacak ve bebek erkenden dünyaya gelecek. Bebek sağlıklı olacak. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Peki dizimizde başka neler olacak? Geçtiğimiz bölümde Nuh'un beynindeki tümör gerçeği ortaya çıkmış ve izleyicileri derin bir üzüntüye boğmuştu. Zamanı daralıyor bilgisi, yeni bölümde Nuh için umutların giderek azaldığına işaret ediyor. Ancak Siyah Kalp, beklenmedik dönüşlerle dolu bir dizi. Yeni bölüm Nuh'un ameliyat masasındaki yaşam mücadelesine sahne olacak gibi görünüyor. Doktorların endişeli yüzleri, koridorda bekleyen Sevilay ve ailesinin gözyaşları gerilimi doruklara taşıyacak. Ancak burada şaşırtıcı bir gelişme yaşanabilir. Tam her şey bitti denilirken, Nuh'un vücudu doktorları bile hayrete düşürecek bir direnç gösterebilir. Belki de tümörün düşündükleri kadar kötü huylu olmadığı ya da ameliyatın mucizevi bir şekilde başarılı geçtiği haberi gelir. Fakat bu iyileşme süreci kolay olmayacaktır. Nuh'un hafızasında geçici kayıplar yaşanabilir, Sevilay'ı hatta tüm geçmişini unutma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Bu durum, Sevilay için ayrı bir yıkım olacak ve ilişkileri bambaşka bir boyuta taşınacaktır. Daha da şaşırtıcı bir tahmin ise, Nuh'un ameliyat sonrası fiziksel olarak iyileşmeye başlasa da, yaşadığı travma ve hastalığın etkileriyle bambaşka bir karaktere bürünmesi olabilir. Belki de bu süreçte karanlık yönleri ortaya çıkar, eskiden asla yapmayacağı şeyler yapar ve Sevilay'ı tanımakta zorlandığı birine dönüşür. Bu Sevilay'ın aşkının gerçek bir sınavı olacaktır. Nuh'un eski haline dönmesi için ona destek olurken, bir yandan da içinde bulunduğu tehlikeli durumlarla mücadele etmek zorunda kalır. Bir diğer sürpriz ihtimal ise, Nuh'un hastalığının aslında yanlış teşhis olduğu ortaya çıkmasıdır. Belki de tümöre benzeyen bir başka durum söz konusudur ve bu durumun tedavisi daha farklıdır. Bu senaryo, Nuh'a ikinci bir şans verirken, aynı zamanda hastanede yaşanan büyük bir skandalı da beraberinde getirebilir. Doktorlar ve hastane yönetimi hesap vermek zorunda kalır. Bu durum, dizinin genel hikayesine yeni düşmanlar ve komplolar ekleyebilir.
Sevilay'ın Nuh'a olan bağlılığı son bölümlerde daha da belirginleşti. Nuh'un hastalığı karşısında yıkılsa da ayakta durmaya çalışması, onun ne kadar güçlü bir karaktere sahip olduğunu gösteriyor. Evlenmiş olmaları ilişkilerine resmiyet kazandırsa da Nuh'un sağlık durumu büyük bir engel teşkil ediyor. Yeni bölümde Sevilay, Nuh'un başından bir an olsun ayrılmayacak. Onun için dua edecek, ona destek olacak ve iyileşmesi için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Eğer Nuh, hafıza kaybı yaşarsa Sevilay ona geçmişlerini hatırlatmak için büyük bir çaba sarf edecektir. Eski mutlu anılarını, birlikte yaşadıkları zorlukları, aşklarının nasıl başladığını anlatarak Nuh'un kalbine yeniden ulaşmaya çalışacaktır. Ancak işler bu kadar kolay olmayabilir. Nuh'un değişen kişiliği veya hafıza kaybı, Sevilay'ı derin bir hayal kırıklığına sürükleyebilir. Sevdiği adamın gözlerinin içine bakarken onu tanıyamamak, Sevilay için tarif edilemez bir acı olacaktır. Bu süreçte Sevilay, kendi içinde de büyük bir dönüşüm yaşayabilir. Belki de bu zorluklar onu daha da güçlendirir ve Nuh için savaşmaktan asla vazgeçmez. Şaşırtıcı bir yorum ise, Nuh'un iyileşme sürecinde Sevilay'dan uzaklaşmak istemesi olabilir. Kendini ona yük olarak görmesi veya değişen kişiliği nedeniyle Sevilay'a zarar vermekten korkması, aralarına mesafe koymasına neden olabilir. Bu durumda Sevilay, Nuh'un bu isteğine karşı çıkacak ve ona olan sevgisini bir kez daha kanıtlamaya çalışacaktır. Belki de bu süreçte, Nuh'un Sevilay'ı unuttuğunu düşünen kötü niyetli karakterler devreye girer ve Sevilay'ı Nuh'tan ayırmak için planlar yaparlar. Bu durum, Sevilay'ın aşkı için daha büyük bir mücadele vermesine neden olacaktır. Bir diğer çarpıcı tahmin ise, Nuh'un hastalığı sırasında Sevilay'ın hayatına hiç beklenmedik birinin girmesi ve Sevilay'a destek olmasıdır. Bu kişi, Sevilay'ın Nuh'a olan bağlılığını takdir eder ve ona karşı derin duygular beslemeye başlar. Bu durum, Sevilay'ı büyük bir ikilemde bırakır. Nuh'a olan aşkı ile kendisine gösterilen ilgi arasında kalır. Ancak Sevilay'ın Nuh'a olan bağlılığı o kadar güçlüdür ki, bu yeni ilişki girişimi sonuçsuz kalacaktır. Yine de bu durum, Nuh'un kıskançlığına neden olabilir ve iyileşme sürecini olumsuz etkileyebilir. Melek ve Cihan'ın bebeklerine kavuşmak için gün sayması diziye ayrı bir heyecan katıyor. Melek'in hamileliği boyunca yaşadığı zorluklar ve stres, doğumun ne zaman gerçekleşeceği sorusunu daha da önemli hale getiriyor. Yeni bölüm Melek'in sancılarının başladığı anlara sahne olabilir. Cihan'ın paniği, aile üyelerinin telaşı, doğum hastanesindeki hareketlilik izleyicilere duygusal anlar yaşatacaktır.
Ancak Siyah Kalp'te hiçbir şey düz değil. Melek'in doğumu sırasında beklenmedik bir komplikasyon yaşanabilir. Belki de bebeğin sağlığı tehlikeye girer ya da Melek'in kendisi zor bir durumla karşı karşıya kalır. Bu durum, Cihan'ı ve tüm aileyi derin bir endişeye sürükleyecektir. Daha şaşırtıcı bir tahmin ise, doğumun hiç beklenmedik bir yerde gerçekleşmesi olabilir. Belki de hastaneye yetişemeden yolda ya da başka bir olağanüstü durumda Melek doğum yapar. Bu durum, diziye dramatik ve unutulmaz sahneler katacaktır. Doğuma yardımcı olan kişi ise hiç ummadığımız biri olabilir. Belki de Melek ile daha önce düşman olan biri, bu zor anında ona yardım ederek tüm dengeleri değiştirir. Bir diğer çarpıcı senaryo ise, Melek'in doğum yaptıktan sonra bebeğiyle ilgili bir sırrın ortaya çıkmasıdır. Belki de bebeğin sağlık durumuyla ilgili gizlenen bir gerçek vardır ya da bebeğin kimliğiyle ilgili bir şüphe doğar. Bu durum, Melek ve Cihan'ın mutluluğunu gölgeleyebilir ve aralarında yeni sorunlara yol açabilir. Ayrıca bu sır, dizinin genel hikayesiyle bağlantılı olabilir ve geçmişten gelen bir hesabı yeniden gündeme getirebilir. Peri'nin gelişi de Melek'in doğum süreciyle bağlantılı olabilir. Peri, Cihan'a yakınlaşmaya çalışırken, Melek'in hamileliği ve doğumu onun için bir engel teşkil edebilir. Bu durumda Peri, doğumla ilgili kötü niyetli planlar yapabilir veya doğumu baltalamaya çalışabilir. Belki de doğum sırasında yaşanan komplikasyonların arkasında Peri vardır. Bu durum, Melek'in hayatını ve bebeğinin sağlığını tehlikeye atacaktır. Sumru'nun Halil'i vurup teslim olması, dizide yeni bir yasal sürecin başlayacağını gösteriyor. Sumru'nun hapishane süreci, aile içinde farklı dinamiklerin oluşmasına neden olabilir. Belki de bu süreçte Sumru, geçmişiyle yüzleşir ve hatalarını telafi etmek için bir yol arar. Nihayet'in durumu da belirsizliğini koruyor. Sumru ile birlikte hareket etmesi onun da başının belada olduğunu gösteriyor. Siyah Kalp'in yeni bölümü, Nuh'un yaşam mücadelesi, Sevilay'ın sarsılmaz aşkı ve Melek'in beklenen doğumu etrafında şekillenecek gibi görünüyor. Ancak dizi, her zaman olduğu gibi izleyicileri şaşırtacak sürprizlere gebe. Nuh kurtulacak mı? Sevilay ve Nuh kavuşacak mı? Melek ne zaman doğum yapacak gibi soruların cevapları, hiç ummadığımız şekillerde karşımıza çıkabilir. Yeni bölümde, gözyaşı, aşk, heyecan ve bolca sürprizin bir arada olacağını tahmin etmek hiç de zor değil. İzleyicileri yine koltuklarına bağlayacak, duygu yüklü ve gerilim dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Siyah Kalp analiz videosu şimdilik bu kadar. Yeni analiz videosu kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça